Hatırla sevgili.
İçeri girince keman değil biraz saz çalıyorsun gibi geldi bana.
Ağlayacağım sinirden. Bunu mu gerçekten layık gördün?
Buna bile layık değilsin de aslında.
Oturma odasının ortasına ekmek dolabı mı koydun?
Hayır ya, izin vermedim ben sana oraya çıkarken. Lütfen alıp geri yerine koyar mısın? Koridora kurutma makinesi mi koyacaksın gerçekten?
Yatak odasına mı koyacaksın?
Ben senin yatağın altına baktım mı?
Benim evime gelmedin ki. Kafanı karıştırmak istemiyorum. Bugün yeterince karıştırdık zaten seni.
Ben ortada bir çeyiz göremiyorum.
Ben de bir uğrayayım demiş gibisin.
Keman eşliğinde bir çiğ köfte yememiştim. Bu da ilk oldu senin sayende.
Evinizin yedek anahtarını annesine verse. Asla böyle bir şey demezdin.
Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.